Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Dünkü yani 18 Şubat 2024 Pazar gününe dair yapmış olduğu burç yorumunda bir takipçimin, Özlem Hanım'dı yanlış hatırlamıyorsam, isim konusunda yanlış kalmış olabilir aklımda. O kendini bilecektir. Diyor ki Yay burcu hakkında ne olur güzel şeyler söyleyin, biz artık çok yorulduk. Vallahi arkadaşlar elimden geldiğince tüm burçlarla ilgili güzel şeyler söylemek istiyorum. Keşke mümkün olsa ve herkes için çok güzel şeyler söyleyebilsem. Ama dönem dönem değişiyor. Kimin güzel şeyler yaşayacağı, kimin yaşamayacağı dönemsel olarak değişiyor. İnşallah hepimiz, her birimiz hak ettiğimiz tüm güzellikleri yaşarız. Bu videomda sizlere 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza burçlar çıkacak. Buradan kendi burcunuzu seçebilir ve burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi pazartesi gününe hem ayın Yengeç burcuna geçmesi hem de güneşin Balık burcuna geçmesiyle başlayacağız. Birkaç dakika fark olacak. Önce ay Yengeç'e geçecek. Ardından da saat 07.13'te Güneş Yengeç burcuna geçmiş olacak ve hem Güneş hem de Ay su grubu burçlarda olacak. Dolayısıyla bizler çok duygusal olacağız. Bakın genel değerlendirme yapacağım her iki geçiş içinde ama öncesinde her birimiz gerçekten çok duygusal bir iki gün geçireceğiz. Bunu özellikle belirtmek istedim. Sezgilerimiz çok güçlü olacak. Çok dikkatli olmakta fayda var. Hissettiğimiz pek çok şey. Her şey değil tabii ki. Yani her şeyi, bazı şeyleri hislerimize göre yapmak doğru olmayabilir ama hissettiğimiz pek çok şeyin doğru olacağını da söyleyebilirim. En azından not alın. Yazın bir kenara çünkü ihtiyacınız olabilir. Şimdi teker teker değerlendirelim. Güneş Yengeç, özür diliyorum, Ay Yengeç burcuna geçtiğinde dolunay evresine doğru da ilerlediği için herhangi bir cerrahi operasyon yaptırmamanız gerekiyor ve yine Ay Yengeç burcundayken vücudumuzun hassas bazı bölgeleri var. Bu bölgelere her zamankinden çok dikkat etmeliyiz.
Mide, mukoza, yumurtalık, rahim, kadın üreme organları, meme, akciğer kası, karın zarı, lenf bezleri ve göğüs kemiği hassas olacak her zamankinden daha fazla. Ay Yengeç burcundayken güvenlik bizim için evimiz, ailemiz olur. Yemek pişirmekten, bahçe işlerinden ve kendin yap gibi faaliyetlerden mutlu olabiliriz. Evimizi seven karakterimiz diğer insanları cezbedebilir. Eğitmek ve korumak için doğuştan gelen eğilimimizin farkına varabiliriz. Diğer insanlar da fark edebilir bunu. İyi bir ebeveyn ve destekleyici bir arkadaş olabiliriz yine bu dönemde. Ancak başkalarına çok fazla bakmamaya dikkat etmeliyiz. Çünkü bizim bakımımızdan bunalabilirler ya da kendilerini bağımlı olduğumuzu düşünebilirler. Aa, ben sizi yapamıyor <laughs> diyebilirler. Dolayısıyla birazcık dikkatli olmakta fayda var. Yengeç burcu gibi evcimen, Yengeç burcu gibi anaç olacağız. Bununla birlikte Ay Balık burcuna Güneş <laughs> karışıyor. Güneş Balık burcuna geçecek ve 20 Mart'a kadar Balık burcunda kalmaya devam edecek. Bu süreçte kışın sona ermesi, yani kış burçlarının sonuncusu Balık burcu. Bununla ilgili bir video hazırladım. İzleyebilirsiniz. Kışın sona ermesiyle birlikte yavaş yavaş kış uykusundan çıkıp dünyaya geri döneceğimiz bir döneme gireceğiz. Önümüzdeki 4 hafta boyunca, yani 20 Mart'a kadar soğuk günlerden çıkarken hayat ilham verici ve nazik olacaktır. Ve her birimiz bu dönemde çok yaratıcı olacağız. Estetik ve zevk konusunda da ileride olacağız. Bilginiz olsun. Nedense ben fonun sesini yükselttim. Fonun sesini yükseltince kendi sesimi de yükselttim. Öyle olunca boğazım erken error vermeye <laughs> başladı. Hemen Koç burçları sizinle başlayalım. Günlük burç yorumlarınıza. 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sevgili koçlar, faydalı bir gün ve uzun süren bir hastalıktan kurtulabilirsiniz. Mali durumunuzdaki iyileşme önemli satın almalar yapmanızı kolaylaştıracaktır bu dönemde.
Evet, bununla birlikte eşinizin sağlığı bazı endişelere neden olabilir. Romantizm fırsatları ortada olacak ancak kısa ömürlü olacak. Yanıldığınızı kanıtlamaktan mutluluk duyacak gizli bir düşmanınız olacak. İnsanlarla karşılaşmak yerine yalnız başınıza daha fazla zaman geçirmek istiyor olabilirsiniz. Boş zamanınızı evi temizleyerek değerlendirebilirsiniz. Eşiniz zayıf yönlerinizi kapatmaya çalışacaktır. Kendinizi çok mutlu hissetmenizi sağlayacaktır bu sayede. Sevgili boğalar, sizinle devam ediyorum. 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre zararlı madde bağımlılığı olasılığı artabileceğinden kendi kendinize ilaç kullanmayın sevgili boğalar. Paranın hayattaki önemini anlamıyorsunuz ancak bugün paraya ihtiyacınız olacağından fakat bulamayacağınızdan dolayı paranın önemini anlayacaksınız. Evet, çok özür diliyorum arkadaşlar. Devam ediyorum inşallah sorunsuzca. Babanızın sert muamelesi sizi rahatsız edebilir sevgili boğalar. Ancak işleri kontrol altına almak için soğukkanlılığınızı korumanız gerekiyor. Bundan faydalanacaksınız. Romantik duygular karşılık bulacaktır. Patronun iyi ruh hali iş yerindeki tüm ortamın oldukça güzel olmasını sağlayabilir. Bir iş arkadaşınızla bir akşam geçirebilirsiniz. Ancak sonuçta birlikte geçirdiğiniz zamanın pek de kıymetini bilmeyeceksiniz ve bunu bir israf olarak düşüneceksiniz. Hayatınızın en güzel gününü eşinizle geçireceğinizi söyleyebilirim sevgili boğalar. Ve sevgili İkizler Burcu, sizinle devam edelim. 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre hayal kırıklığı duygusunun sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Evinize yapacağınız yatırım karlı olacaktır. Sosyal etkinlikler etkili ve önemli insanlarla ilişkinizi geliştirmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Paylaştığınız güzel anları hatırlatarak arkadaşlığınızı tazelemenin zamanı.
İş ortaklarınız destekleyici davranır ve siz de bekleyen işleri tamamlamak için birlikte çalışırsınız. Alkol ve sigaradan uzak durmalısınız çünkü bunlar zamanınızın çoğunu alabilir. Eşiniz gerçekten sizin meleğiniz. Eğer bana inanmıyorsanız bugün gözlemleyin ve deneyimleyin sevgili İkizler Burcu. <clears throat> Evet sevgili yengeçler, sıra sizde. Bir gün herkes Yengeç burcu gibi olacak. Ay Yengeç burcundayken bugün pek çok kişi sizin gibi olacak. Yengeçler 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre özellikle kriz anlarında sabrınızı kaybetmeyin. Eğer evliyseniz muhtemelen kayınvalidenizden parasal faydalar elde edebilirsiniz. Akrabalarınız size beklenmedik hediyeler getirecektir ama aynı zamanda sizden bir tür yardım da bekleyebilirler. Aşk her zaman duygusaldır ve bunu deneyimleyeceksiniz. Her bakımdan eksiksiz olduğundan emin olana kadar önemli dosyaları patronunuza teslim etmeyin. Önemli kişilerle etkileşimde bulunurken kelimelerinizi dikkatli seçin. Siz ve eşiniz bugünlerde kendinizi pek mutlu hissetmiyorsanız bugün çok eğleneceğiniz günlerden biri sevgili yengeçler ve Aslan Burcu sizinle devam ediyorum. 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre muazzam güveniniz ve kolay çalışma programınız size rahatlamak için yeterli zaman sağlayacak. Uzun zamandır biriktirdiğiniz para kullanımınızı gerektirecektir. Ancak harcama moralinizi bozabilir. Ailenize uygun zaman ayırın, onlara önem verdiğinizi hissettirin, onlarla kaliteli zamanınızı arttırın. Şikayet etme şansı vermeyin onlara. Sakın kaybetmeyin, kalp yetmezliği oldukça doğal bir durum olabilir. Yani sizin ilginizin eksik olduğunu da düşünebilirler. Hayatın güzelliğidir aile. Sıkı çalışmanız ve bağlılığınız sizin adınıza konuşacak ve size güven ve destek kazandıracaktır. Paradan, aşktan ve aileden yana hayal kırıklığı yaşıyorsanız ilahi hazzı aramak için manevi bir öğretmenle buluşmaya gidebilirsiniz. Partnerinizin tembelliği birçok görevinizi aksatabilir sevgili aslanlar. Sevgili Başak Burcu 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre yapacağınız hayır işleri zihinsel huzur ve rahatlık getirecektir. Başkalarını etkilemek için çok fazla harcama yapmayın. Arabaya kısa bir gezi günlük yoğun programınızdan bir anlık rahatlık ve rahatlama getirecektir. Sevgilinizle karşılaştığınızda romantizm aklınızı bulandırabilir. Yaratıcı bir işe sahipseniz eğer günümüzde çeşitli sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bir işin yaratıcı çalışma üzerindeki önemini anlayabilirsiniz. Hayatınızda ilginç şeylerin gerçekleşmesini uzun zamandır bekliyorsanız o zaman biraz rahatlama bulacağınızdan emin olabilirsiniz.
Eşiniz sizi en mutlu kişi etmek için çok çaba sarf edecek sevgili Başaklar. Ve Terazi burcu 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre mutlulukla dolu güzel bir gün. Ebeveynlerinizden biri size para tasarrufunun önemi konusunda ders verebilir. Bunları çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Aksi halde ilerleyen süreçte sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aile üyeleri ve eş bazı gerginliklere neden olabilir. Tek taraflı tutku felaketle sonuçlanabilir. Bilişim teknolojileri işiyle uğraşıyorsanız eğer cesaretinizi kanıtlama fırsatını yakalayacaksınız. Başarıya ulaşmak için konsantrasyonunuzu korumanız ve yorulmadan çalışmanız gerekiyor. Olumlu gezegenler kendinizi mutlu hissetmeniz için size birçok neden sunacaklar. Eşinizi yanlış anlayabilirsiniz. Bu da sizi bütün gün üzebilir sevgili terazi burçları. <clears throat> Sevgili akrepler, 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre enerji seviyeniz yüksek olacak ve bunu bekleyen işleri tamamlamak için kullanmalısınız. Keder anında biriktirdiğiniz servetin yalnızca durumla başa çıkmanıza yardımcı olacağı iyi anlaşılmalıdır. Bu nedenle bugünden itibaren tasarruf etmeye başlayın ve aşırı harcamalardan kaçının. Ofiste fazladan zaman geçirirseniz ev hayatınız zarar görecektir. Saygınızın, sevginizin yani partnerinizin gereksiz taleplerine boyun eğmeyin. Dikkatli hareketlerle dolu bir gün geçireceksiniz. Bu nedenle başarılı olmayacağınızdan da emin olana kadar fikirlerinizi kimseye sunmayın. İnsanlarla karşılaşmak yerine yalnız başınıza daha fazla zaman geçirmek istiyor olabilirsiniz. Boş zamanınızı evi temizleyerek değerlendirebilirsiniz. Gün içerisinde hararetli bir tartışmanın ardından eşinizle harika bir akşam geçireceksiniz sevgili akrep burçları. Sevgili yaylar, 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre psikolojik korku sinirinizi bozabilir. Sevgili yaylar, <laughs> sevgili yaylar, güzel şeyler duymak istiyorsunuz. Olumlu düşünmek ve iyi tarafından bakmak sorunları, korkuları kendinizden uzak tutacaktır. Yani her şey sizde bitiyor aslında. Yatırımlarınız ve gelecekteki hedefleriniz konusunda gizli olmalısınız. Paylaşmayın kimseyle bir şeyinizi. Postayla gönderilen bir mektup ya da e-posta ya da benzer bir şey, belki WhatsApp'tan gelen bir mesaj bile tüm aileye mutlu haberler getirebilir. Seyahat romantik bağlantıyı teşvik edecektir. İş adamıysanız iyi bir gün geçireceksiniz. İş amaçlı yapılan ani bir seyahat olumlu sonuçlar doğuracaktır. Acilen ilgilenilmesi gereken pek çok sorun olacak. Eşinizle yeniden birbirinize aşık olabilirsiniz sevgili yay burçları.
Ne güzel işte. Bakın güzel şeyler bunlar. Güzel <laughs> yani. Değerlendirin bugünü. Oğlak burcu 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre umudunuz zengin, narin kokulu ve göz kamaştırıcı bir çiçek gibi çiçek açacak. İyi para kazanacaksınız. Ancak giderlerdeki artış tasarruf etmenizi zorlaştıracaktır. Başarınız itibarınıza yeni bir altın değerinde bir şey katarken aile üyelerinizin moralini yükseltecek. Kendinizi başkalarına rol model yapmak için çok çabalayın. Piknik alanlarını ziyaret ederek aşk hayatınızı aydınlatabilirsiniz. Tutarlı sıkı çalışmanız gerçekten iyi karşılığını verecek. Üstlendiğiniz inşaat işi sizi memnun edecek şekilde tamamlanacak. Evlilik hayatının tamamen uzlaşmalardan ibaret olduğunu mu düşünüyorsunuz cevabınız evetse bunun başınıza gelen en iyi şey olduğunu bileceksiniz sevgili oğlaklar. Sevgili Kova burcu, 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarına göre insanları sizin yerinize bir şeyler yapmaya zorlamayın. Size sınırsız mutluluk verecek olan başkalarının istek ve çıkarlarını düşünün. Eski bir arkadaşınız sizden maddi yardım isteyebilir ancak yardımınız mali koşullarınızı zayıflatabilir. Bazı insanlar sinirlerinizi bozabilir, onları görmezden gelebilirsiniz. Gerçeklerle yüzleştikçe sevgilinizi unutmak zorunda kalacaksınız. Yeni fikirler verimli olacaktır sevgili kovalar. Önemli konulara odaklanmalısınız. Eşinizin sağlığının bozulması nedeniyle strese girebilirsiniz. Ve son burcum sevgili balıklar. Sevgili balık burcu, bu ay herkes sizin gibi olacak. 19 Şubat 2024 Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre sağlığınızı ve görünümünüzü iyileştirmek için bir şeyler yapmak adına bolca zamanınız olacak. Sizi cezbeden yatırım planı hakkında daha fazla bilgi edinmek için yüzeyin derinliklerine inin. Herhangi bir taahhütte bulunmadan, söz vermeden önce uzmanlara danışın. Akrabalarınız destek sağlayacak ve zihninizi rahatsız eden yükü kaldıracaklardır. Aşk her zaman duygusaldır ve bunu deneyimleyeceksiniz. İş yerindeki düşmanlarınız, rakipleriniz tek bir iyi hareketiniz sayesinde sizinle arkadaş olabilirler. Zaman değerlidir ve istediğiniz sonuçları elde etmek için onu tam olarak kullanmanız gerekir. Ancak hayatta esneklik ve ailenizle vakit geçirmek de anlamanız gereken önemli bir husustur. Sevgi ve iyi yemek evlilik hayatının temelidir ve bunun en iyisini deneyimleyeceğinizi söyleyebilirim bugün sevgili balık burçları. Evet, tüm burçlarımı tamamlamış oldum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.